Selamlar Ali. Bugün Druid alt klaslarını inceleyeceğiz ve onları kendi oyun tecrübelerimize göre bir tier rank list yapacağız. Bakalım bu listede nasıl ilerleyeceğiz. İlk druidimiz Circle of the Land druidi. Circle of the Land druidindeki özelliğimiz şu. Biz farklı farklı topraklar, farklı bölgeler seçebiliyoruz. Çorak arazi, arid, polar, temperate ya da tropical landler seçebiliyoruz. Biz bu landleri long rest'te bir seçebiliyoruz. Long rest attıktan sonra long rest'imiz bittiğinde yeni bir land'e geçebiliyoruz, değiştirebiliyoruz.
Değiştirebiliyoruz.
Şimdi bize bunlar için hepsi için birer tablo vermiş. Tabloyu ekranda görüyor olacaksınız ama ben yine de işte otobüste, metroda dinleyerek takip eden arkadaşlar için büyüleri tek tek okuyacağız. Önce Arid Land ile başlayalım. Arid Land seçtiğinizde size 3. seviyedeyken Blur, Burning Hands, Firebolt veriyor. 5. seviyedeyken Fireball veriyor. 7. seviyedeyken Blight, 9. seviyedeyken Wall of Stone veriyor.
Polar Land yani kutup bölgesi içinde hazırlanmış listelerde 3. seviyede Fog Cloud, Hold Person, Ray of Frost, 5. seviyede Sleet Storm, 7. seviyede Ice Storm ve 9. seviyede de Cone of Cold, yani hep soğuk hasarlı büyülerden hazırlanmış.
Hold Person'ı burada muhtemelen soğukla betimleyeceksin. Buzlar seni tutuyor falan tarzı bir şey olacak düşman için. Temperate Land'de de 3. seviyede Misty Step, Shocking Grasp ve Sleep veriyor. 5'te Lightning Bolt, 7'de Freedom of Movement ve 9'da Tree Stride veriyor. Temperate'de ılıman topraklar demek arkadaşlar bu arada.
Tropical Land seçersek de bunun hazırlanmış büyü listesinde 3. seviye için Acid Splash, Ray of Sickness ve Web büyüsü var. 5. seviye için Stinking Cloud, 7. seviye için Polymorph ve 9. seviye için de Insect Plague.
Üçüncü seviyede sadece bu özellik değil, aynı zamanda bize Land's Aid diye bir özellik de daha veriyor. Daha önce Wither and Bloom diye bir büyümüz vardı. Bu bize Land's Aid gelen şöyle bir şey. Magic Action alıyorsunuz. Wild Shape'lerinizden bir tanesini harcıyorsunuz. Ve 10 foot yarı çapında bir küre ortaya çıkartıyorsunuz. Bu kürenin içerisinde kalan kişiler, düşmanlarınız Constitution Saving Throw atması gerekiyor. Sizin Spell Save DC'nize karşı. Geçemezlerse 2d6 nekrotik hasar alıyorlar. Geçerlerse 2d6'nın yarısı kadar nekrotik hasar alıyorlar. Şimdi peki bunun Bloom kısmı ne? Bu da sizin dostlarınıza can vermenizi sağlıyor. Seçtiğiniz bir yaratık, daha doğrusu dostlarınızdan bir tanesi 2d6 HP kazanıyor. Bu hasar ya da HP siz druid seviyesi 10'a geldiğinizde 3D 6'ya çıkıyor. 14'e geldiğinizde, 14. seviye olduğunuzda ise 4D 6'ya çıkıyor.
Bu çiçekler ve dikenler konsepti güzel olmuş bu arada.
Evet, Land Druid'e bayağı uyuyor.
Evet. Şimdi 6. seviyede de Natural Recovery diye bir özellik var. Long Rest'te bir seçtiğiniz hazır verilmiş büyülerden bir tanesini spell slots kullanmadan yapabiliyorsunuz.
Bu ama bize Circle'da verilmiş olması gerekiyor.
Aynen, seçtiğiniz circle'a ait hazırlanmış büyülerden bir tanesini Long Rest'te bir Slotsuz yapabiliyorsunuz. Buna ek olarak short rest bitirdiğinizde harcadığınız slotları geri çağırabiliyorsunuz ama bunun bir kuralı var. Level aldıkça Druid'den bunun miktarı artıyor çünkü şöyle atıyorum 6. seviye bir Druid'siniz. Bunun yarısı ya da daha azı kadar slotu geri çağırabiliyorsunuz. Yani yarısı 3 olmuş oluyor. Bir tane 3. seviyeden slot alabilirsiniz. Bir tane 2. seviye, bir tane 1. seviye alabilirsiniz ya da 3 tane 1. seviyeden slot geri çağırabilirsiniz. Level arttıkça bunun faydası artmış oluyor.
Ama burada şöyle bir kısıtlama var. Hiçbir şekilde 6'dan yüksek slot yenileyemiyorsunuz arkadaşlar. Yani siz 12. seviyeden itibaren seviyeniz yükseldiğinde 2'ye böldüğünüzde yarısı 7 oluyor ama 7 çağıramıyorsun, 8 çağıramıyorsun, 9 çağıramıyorsun vesaire. Yani bunların 6'dan düşük olması gerekiyor. Böyle bir kısıtlamamız var.
Evet. Ayrıca bunu long rest'te bir defa yapabiliyorsunuz.
10. seviyede Nature's Ward özelliğimiz açılıyor. Bir kere otomatik olarak Poison kondisyonuna karşı artık resistance, yani bu bizi ilgilendirmiyor. Poison olamıyoruz. Buna ek olarak da eğer ki Arid seçtiysek Fire hasarına karşı resistiz. Polar seçtiysek Cold hasarına karşı resistiz. Temperate seçtiysek Lightning'e karşı resistiz. Tropical seçtiysek de Poison hasarına karşı resist oluyoruz. Burada Poison kondisyonuyla hasarını karıştırmamak gerekiyor. Buna dikkat edersiniz. Artık hangi resiste ihtiyacınız varsa onu seçersiniz diye tahmin ediyorum.
14. seviyede Nature's Sanctuary diye bir özellik aktif oluyor. Bununla birlikte Magic Action kullanarak bir Wild Shape'inizi harcayarak sizden 120 feet içerisinde 15 footluk bir küp oluşturabiliyorsunuz. Böyle spektral ağaçlardan bir küp yaratıyorsunuz. Bu yaklaşık 1 dakika sürüyor. Eğer ki siz incapacitated duruma düşmezseniz ya da ölmezseniz 1 dakika boyunca bu aktif kalıyor. Bunun sağladığı şey size ve ally'larınıza half cover yaratıyor. Half cover nedir derseniz +2 AC ve Dexterity Saving Throw'larda avantajı oluyor. Buradan half cover alanların. Ve buna ek olarak bir önceki özellikte seçtiğiniz bu toprak tipine karşı bir resistance kazanmışsınız damage türlerine karşı. Arkadaşlarınız da resistance kazanmış oluyor bu hasar türüne.
Aynı hasar türünü.
Aynı hasar türüne göre. Yani atıyorum Polar seçmiştiniz ve Cold'a karşı resistance'ınız vardı. Artık arkadaşlarınızın da resistance var. O yüzden güzel bir özellik bence. Ve bonus aksiyonunuzu kullanarak bu küpü hareket ettirebiliyorsunuz. Yani sabit bir yerde kalmak zorunda değil. Bir dakika boyunca var olacak ama yerini değiştirebiliyorsunuz. Yine sizden 120 feet uzaklıkta olması gerekiyor.
Yani 120 feet'in dışına çıkartamıyoruz.
Aynen ve bulunduğu yerden 60 feet uzaklaştırabiliyorsunuz. Hareket ettirebiliyorsunuz.
Anladım.
Yine sizin uzağınıza gidemiyor çok fazla.
Şimdi Land Druid tabii ki önceki Land Druid'lere göre çok güzel gelişmiş. 2024 Land Druid'i ben gayet beğendim. Fireball olan Druid'i kim sevmez öncelikle ve istediğinizde long rest sonrasında değiştirebiliyorsunuz bunu. Ayrıca Polar'da da Sleet Storm var. Sleet Storm çok güzel bir büyü. Sleet Storm Dragon avlamak için güzel. Onun dışında 10. seviyede gelen hasarlara karşı resist de çok güzel. Özellikle bir Dragon'la falan savaşacağımız zaman nefes silahına karşı biz resist olabiliriz. Mesela Arid seçersek Fire'a karşı falan gibi.
Dolayısıyla gayet iyi olmuş oluyor. Buna ek olarak Natural Recovery, Wizard'daki aslında bildiğimiz Arcane Recovery gibi short rest'te tekrardan yeni spell slot çağırma. Buradaki ekstra sadece spell slot harcamadan spell castleme muhabbeti. Şimdi burada tabii ki büyük ihtimalle polymorph olabilir. Mesela tropical seçip bir başkasını polymorphlamak falan. Bunlar bayağı sağlam yerlerde lazım olabilecek büyüler.
Güzel büyüler.
Ve büyü çeşitliliği çok fazla. Bunun üstüne bir de druid büyüleri seçeceğiz yani. Öyle de bir durum söz konusu. Ben beğendim Circle of the Land Druid'i. Sen ne düşünüyorsun?
Açıkçası ben de bayağı beğendim. Çünkü bunu long rest'te bir değiştirebiliyoruz. Hani bölge bölge toprak çeşidini değiştirebiliyoruz. Soğuk istersek, ateş istersek de diğer büyüleri seçebiliyoruz. Bir gün onu, bir gün onu, bir gün onu falan yapabiliriz.
Tabii.
Yani oyundaki duruma göre aksiyonumuzu değiştirebiliriz. O yüzden ben bayağı beğendim.
Hı.
Hatta ben şu an S vermek istiyorum bu.
Anladım. Ben şöyle başka druid'i oynamam demiyorum bunu. O yüzden S vermiyorum buna. A bence bu. Hani diğer druidleri de şimdi inceleyeceğiz. Ben diğer druidleri de oynayabileceğimi düşünüyorum. Bu inanılmaz baskın değil. O yüzden A diyorum ben.
Ben avantajlarından dolayı şu an S diye düşünüyorum.
İyi peki. <laughs> Devam edelim. Şimdi gelelim Moon Druid'e. Şimdi Moon Druid'de eskiden çok kırıktı. Artık öyle değil. Peki biz bir Beast'e dönüştüğümüzde neler kazanıyoruz? Moon Druid bizim dönüşüm durumumuzu güçlendiriyor. Artık challenge rating'i bizim Druid seviyemizin 3'te 1'i olan Beast'lere dönüşebiliyoruz. Yani biz mesela 9 seviyeysek 3. challenge rating olan Beast'lere dönüşebiliyoruz. Aşağıya yuvarlıyoruz bunu her zaman olduğu gibi. Ayrıca bir Beast'e dönüştüğümüzde Wild Shape'imizi kullandık, bir hayvana dönüştük. Eğer ki bu hayvanın armoru 13 artı Wisdom Modifier'ımızdan daha düşükse artık bu hayvanın armoru bizim armorumuz 13 artı bizim Wisdom Modifier'ımız. Diyelim ki Wisdom Modifier'ımız yüksekse hayvanınkini seçebiliyorsun.
Eğer yüksekse güzel.
Temp HP olarak da normalde Druid seviyesi kadar kazanıyorduk ya. Moon Druid'ler Temp HP olarak Druid seviyesinin 3 katı kadar Temp HP kazanıyoruz. Bu da şu anlama geliyor arkadaşlar. Siz mesela 5 seviye Druidseniz 15 Temp HP kazanıyorsunuz vesaire. Daha da güçlü olmuş oluyorsunuz yani.
Güzel. Şimdi 3. seviyeye geldik. Subclass'ımızda Moon Druid'i seçtiğimiz zaman bizim büyü listemize, hazırlayabileceğimiz büyü listemize ek büyüler eklenmiş oluyor. Ve bunları biz Wild Shape'imizdeyken de castleyebiliyoruz. Normalde 14. seviyede sanırım. 14. seviyeye kadar Wild Shape'teyken büyü castleyemiyoruz. Onun hatta bir kuralı var. Ama burada Wild Shape'teyken sadece bu kuralları castleyebiliyoruz. Aynı zamanda normalde de castleyebiliyorsunuz tabii ki de. 3. seviyede Cure Wounds, Moonbeam ve Starry Wisp. 5. seviyede Conjure Animals. 7. seviyede Fount of Moonlight ve 9. seviyede Mass Cure Wounds castleyebiliyorsunuz Wild Shape'teyken bile.
6. seviyeye geldiğinde yine Circle formlarımız gelişiyor ve artık gelişmiş Pokemon'lara pardon, Beast'lere dönüşebiliyorsunuz arkadaşlar.
Pokemon.
Ben 10. Lunar Radiance sayesinde Wild Shape'deyken vurduğunuz hasarlar artık sizin Radiant hasar olabiliyor. Normal mesela ayı formuna dönüştüm, bam diye vurdun falan derken Artık formunuz Radiant olabiliyor.
Slashing hasarı Radiant'a çevirebiliyorum.
Evet, çevirebiliyorsun ama Wild Shape formunda olman gerekiyor. Çünkü ay ışığından aldığın için güçlerini böyle oluyor.
Okey. Ay.
Bunu her vuruşunuzda değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz ısırdığınızda piercing vurmayı seçebilirsiniz vesaire. Ve Increased Toughness diye ikinci bir özellik var. Bu da sizin Constitution Saving Throw'larınıza Wisdom Modifier'ınızı eklemeniz demek oluyor. Böylece castlediğiniz bir büyü varsa konsantrasyonunuzu korumanıza yarıyor. Aynı zamanda diyelim ki birisi sizi poisonlamaya çalışıyor. Konsantrasyonunuzu korumaya yarıyor veya poison'a direnmenizi sağlıyor vesaire. Özetle bütün aynen Constitution save'lerinizin tamamında bir Wisdom Modifier'ınız kadar bir boost kazanmış oluyorsunuz 6.
Arttırıyor.
seviyede.
Güzelmiş bu. Şimdi 10. seviyeye geldiğimizde de Moonlight Step diye bir özellik aktif oluyor. Bonus aksiyonunuzu kullanarak 30 feet içinde görebildiğiniz ve müsait olan bir yere, boş bir yere ışınlanabiliyorsunuz. Ve bir sonraki turunuzun başında ataklarınızda avantajınız olmuş oluyor. Bunu Wisdom Modifier'ınız kadar tekrarlayabiliyorsunuz ve Long Rest'i bitirdiğiniz zaman tüm harcanmış haklarınız geri gelmiş oluyor. Eğer isterseniz ikinci seviyeden ve daha üstünden bir slotunuzu harcayarak da geri getirebiliyorsunuz.
14. seviyede de Lunar Form var. Lunar Form'da da biz iki farklı özellik kazanıyoruz yine. Improved Lunar Radiance sayesinde Wild Shape'deyken birisine vurduğumuz zaman, bir atak yaptığımız zaman 2d10 Radiant hasar daha ekliyoruz bu hasara. Ama bunu yalnızca turda bir kere yapabiliyoruz. Ve Shared Moonlight, yani paylaşılmış ay ışığı özelliği de açılıyor. Bunun sayesinde de siz az önce ışınlanabiliyordunuz ya, bu ışınlanmayı artık paylaşabiliyorsunuz. 10 feet'inizdeki bir arkadaşınızı da ay ışığına dönüştürüyorsunuz. İkiniz birlikte o 30 feet'te gördüğünüz yere ışınlanıyorsunuz ve ikiniz de, o da senin 10 feet'inde olması gerekiyor bu arada. Yani onu belki 40 feet'e ışınlıyor olabilirsin.
Olabilir.
Dolayısıyla. Şimdi Circle of the Moon Druid önceden en çok seçilen Druid'ti. Çünkü Beast'e dönüştüğünde komple HP'sini alıyordu. Beast'in çok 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 güçlü oluyordu falan. Barbar'la kombinleyince, Rage açınca işte yarı hasarlar falan filan.
Evet.
Onlar tabii ki hala var.
Multi class'lar falan.
Birincisi büyü castleme olayı.
Wild Shape'deyken erken büyü castleyebilmek harika bir özellik.
Evet, tamam. Sadece verdiği büyüleri castleyebiliyorsun. Cure Wounds, Moonbeam, Starry Wisp, Conjure Animals, Fount of Moonlight, Mass Cure Wounds. Yine de iyi büyüler var aralarında. Dolayısıyla üstüne bir de siz 6. seviyedeki Radiant vuruşlar vesaire. Normal Druid'in kendi gücü zaten, Druid zaten çok güçlü büyülere sahip. Ama ben yine de Moon Druid varken başkasına oynamam diyemiyorum yine de. Ama ona rağmen çok iyi ve her alanda iyi olabiliyor. Çünkü Wild Shape sayesinde. Çünkü Druid her alanda zaten iyi Wild Shape sayesinde. Bir yeri keşfetmek istiyorsan örümceğe dönüş, git keşfet falan. Bu basit yani. Ben yine Moon Druid'e de A veriyorum sanırım.
Bence bu Circle combatlarda Wild Shape kullanarak hasar vermekte çok iyi. Ama yani sadece fazla hasar vermek bunu class'ı ya da Circle'ı çok daha iyi yapmıyor. O yüzden S tier değil bence. Oyunda belki combatlarda iyi olabilir ama ben A veriyorum bu Circle'a. 3. seviyede Circle of Sea subclass'ını seçerseniz hazırlanmış büyü listeniz şu şekilde oluyor. 3. seviyede Fog Cloud, Gust of Wind, Ray of Frost, Shatter, Thunder Wave. 5. seviyede Lightning Bolt, Water Breathing, 7. seviyede Control Water, Ice Storm ve 9. seviyede Conjure Elemental, Hold Monster büyüleriniz her zaman sizin için hazır oluyor.
Aynı zamanda Circle of the Sea Druid'i seçtiğinizde 3. seviyede size bonus action olarak Wild Shape'inizi kullanmanızı sağlayan bir özellik veriyor. Bu Wild Shape sayesinde sizden 5 feet'inize sular fışkırtıyorsunuz arkadaşlar. Buraya denizin öfkesini summonlayabiliyorsunuz. Bu denizin öfkesinin içinde olan arkadaşlar, düşmanlarınız con save atması gerekiyor. Düşmanlarınız bu con save'i geçemezlerse hasar alıyorlar. D6 hasar. Kaç tane D6? Wisdom modifier'ınız kadar D6 alıyorlar. Yani sizin şu anda Wisdom modifier'ınız artı 3 ise 3 D6. Seviye atladıkça Wisdom'ınızı arttırırsanız gittikçe D6 sayısı artacak. Peki ne zaman bitiyor bu? Wrath of the Sea özelliği, bu denizin öfkesi özelliği. Siz incapacitated olursanız bitiyor ya da tabii ki de düşerseniz bitiyor ya da bu özelliği yeniden kullanırsanız yok oluyor, tekrardan var oluyor.
Peki verdiğimiz hasarın türü ne olmuş oluyor?
Cold hasar.
Cold hasar veriyoruz.
Evet. Geçmeleri gereken save DC de yine bizim spell save DC'miz oluyor.
6. seviyeye geldiğimizde Aquatic Affinity özelliğimiz aktif oluyor. Az önce bahsettiğimiz Emanation'ın 10 feet çevremizde beliriyor ve ek olarak hızımıza eşit yüzme hızımız da olmuş oluyor.
10. seviyede ise siz artık uçabiliyorsunuz ama Wrath of the Sea'yi aktif ettiğiniz zaman arkadaşlar. Wrath of the Sea aktif ettik, Fly Speed kazanıyoruz. Normal hızımıza eşit bir Fly Speed kazanıyoruz. Bir de Resistance kazanıyoruz. Bu Resistance'da Cold, Lightning ya da Thunder hasarına karşı Resistance kazanıyorsunuz.
Güzel sayılabilir. 14. seviyede Oceanic Gift özelliğiniz aktif oluyor. Wrath of Sea'yi kendinize yapmak yerine 60 feet içerisinde gördüğünüz kendi ally'ınıza yapabiliyorsunuz ve bu yaptığınız kişi sizin spell save DC'nize sahip olmuş oluyor ve sizin faydalandığınız tüm özelliklerden faydalanabiliyor. Ek olarak Wild Shape'lerinizden bir tanesini harcayarak hem başkasına hem kendinize de yapabiliyorsunuz.
Yani toplam 2 Wild Shape harcamam gerekiyor.
Evet.
Şimdi peki ne düşünüyorsun Circle of the Sea ile ilgili?
Ne düşünüyorum? Yani açıkçası ilk okuduğumda aklıma şu geldi. 10 senede bunu mu yapmışlar? <laughs> Ya okey, güzel ama çok az özellik var.
Konsept var, şey yok.
Yani bir diğerlerine bakıyorum, bir buna bakıyorum. Çok yetersiz olmuş. Yani D plus'tan C veriyorum. Hakkı yenmesin.
Doğru. Burada roleplay özellikleri var tabii ki. Suyun altında nefes almak gibi. Ama tabii ki de Water Breathing 5. seviyede açılan büyü. Aynı zamanda zaten bu druid büyüsü olduğu için bana verse de vermese de çok bir önemi yok. Peki ben de bu arada C veriyorum. Çok zamanınızı almadan nasıl fixleyebilirdik? Şu an için aklıma gelen mesela öncelikle Armor of Agathys vermek. Çünkü 5 feet'ime birileri geliyorsa ve bana hani bir şekilde vuracaksa, vurmak istiyorsa falan. Tamam, korumak için bu Emanation'ı kullanıyorum ama Armor of Agathys büyüsünü de bana otomatik verseydi. Hem Temp HP kazanırdım hem bana vurduklarında bir daha cold hasar alırlardı. Buradan bir kombinasyon çıkartırdım. Bir de bence ekstra hasar vermemesi gerekiyordu bize. Eskiden mesela Tempest Domain Cleric'teydi sanırım. Ekstra işte Thunder veya Lightning hasarını maxlayabiliyordun. Burada Circle of the Sea Druid'de soğukla ilgili haşır neşir olduğunu görebiliyorum. Dolayısıyla bir soğuk hasarını işte bazı durumlarda maxlayabilmek gibi bir şey olabilirdi. Bunun için kaynak olarak gene Wild Shape kullanmak zorunda kalabilirdi. Yani böyle bir durumlar olsaydı o zaman daha hani B falan diyebilirdim ama şu an için Circle of the Sea'yi ne zaman oynarım?
3 seviye bir druid oynayacaksak belki.
Oynamam ki.
Yani büyülerini ben beğendiğim için hani Thunder Wave falan gibi güzel büyüler var. Ama dediğim gibi çok yetersiz. İleriki seviyelerde verdiği özellikler biraz yetersiz. Sadece roleplay olarak etrafında böyle okyanustan dalgaların dönmesi falan görsel olarak güzel. Ama çok iyi değil.
Aynı fikirdeyim.
Maalesef. Beğenmedik.
Şimdi geldik Stars Druid'e. Stars Druid'le ilgili ben bir build yapmıştım ve bu build'in linkini hem aşağıda açıklamada hem yorumlarda hem de yukarıda kartta göreceksiniz. Onu tıklayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Nasıl bir druid olduğunu görebilirsiniz. Şimdi gelelim Star Druid'e. Star Druid'in bize verdiği özellikler şöyle. Üçüncü seviyede bize bir Star Map veriyor. Yani bir yıldız haritası veriyor. Bu yıldız haritası için bize bir tane D6 tablo vermiş. Bu D6 tablodan istediğinizi seçebiliyorsunuz. Örnek verecek olursak normal bir parşömen kağıdı olabiliyor. Bir tablet olabiliyor. Taş bir tablet üzerinde delikler olan bir. Ne bileyim bir işte ayı postuna kazınmış noktalar, benekler vesaire. Artık sizin hayal gücünüz neyse yıldız haritanız bu olabiliyor. Siz bu yıldız haritasına sahipken otomatik olarak Guidance cantrip'ini biliyorsunuz. Yani skill atarken D4 ekleyebiliyorsunuz özetle. Guiding Bolt büyüsünü biliyorsunuz ve Guiding Bolt büyüsünü bedava castleyebiliyorsunuz. Birinci seviye bir büyü ve 4D6 radiant hasar vuran bir büyü. Guiding Bolt'u bedava castleme sayınız ise Wisdom modifier'ınız kadar. Yani 3. seviyede muhtemelen artı 3 olacak. 3 defa Guiding Bolt'u bedava castliyor olabileceksiniz. 4'ten itibaren Wisdom'ınızı arttırırsanız Guiding Bolt'u castleme sayınız da artacak.
Peki bu harita elimizde mi olacak yoksa üzerimizde mi olacak? Bir fark var mı?
Holding the map diyor yani. Elimizde tutmamızı burada bize söylemiş. Haritayı tutarken Guiding Bolt'u ve Guidance'ı castleyebiliyorsun.
Yani bu Star Map aynı zamanda bizim spellcasting focus'umuz gibi bir şey.
Druid Spellcasting focus'unuz olarak sayılıyor aynı zamanda.
Güzel.
Bir de siz long rest bittiğinde bu gene use'larınızı geri kazanıyorsunuz. Diyelim ki kaybettiniz haritanızı. Bir şeyler oldu, gitti, kayboldu. Hemen bir ritüel, hemen yeniden açıyorsunuz artık ne yapmak istiyorsanız haritanızı yine. Bir saat çalışıyorsunuz, bir seremoni gerçekleştiriyorsunuz. Short rest sırasında ya da long rest sırasında bunu yapabilirsiniz. Tekrardan haritanızı yaratabiliyorsunuz yani özetle.
Üçüncü seviyede bir özelliğimiz daha var. Starry Form. Bonus aksiyonunuzu kullanarak Wild Shape'inizi harcayarak şekil değiştirmek yerine Starry Form aksiyonunuzu alabiliyorsunuz. Starry Form'unuzdayken kendi istatistikleriniz geçerli olmuş oluyor. Sadece Vücudunuz böyle eklem yerleriniz falan böyle yıldızlar gibi pırıldamaya başlıyor. Böyle ışık saçıyorsunuz etrafınıza. Çok görsel olarak çok güzel şeyler olabilir oyunda. Ve bu saçtığınız yıldız ışıkları bright light olarak sayılıyor. 10 footunuza kadar bright light saçıyorsunuz. 10 foot'un ötesinde de dim light olarak bir 10 foot daha saçıyorsunuz. Bu özelliğinizi 10 dakika kadar sürdürebiliyorsunuz. Eğer ki kendiniz isteğinizle bitirmeyi tercih ederseniz kısa sürebilir. Incapacitate durumdaysanız ya da öldüyseniz de bu özelliğiniz inaktif oluyor.
Yani. Bu aslında öldüysen otomatik incapacitate oluyorsun. Ama o zaman direkt gidiyor yani mantıken.
Evet. Starry formunuza geçtiğinizde seçebileceğiniz takım yıldızlarının özelliklerini alabiliyorsunuz. Şimdi gelelim tek tek bunların özelliklerine.
Şimdi Archer seçtiğimizde bir okçu takım yıldızına dönüşüyoruz biz. Ve bu bizim bonus action'ımızla ekstra hasar vurmamızı sağlıyor. Biz 60 feet'imize bir Radiant Bolt atabiliyorsunuz. Bunu eğer ki vurabilirseniz spell attack atıyorsunuz. Bu spell attack'ınız vurursa 1d8 artı Wisdom modifier'ınız kadar daha hasar vuruyorsunuz. Şimdi az önce ne olmuştu biz? Action'ımızda beleş Guiding Bolt kesiyorduk. 4d6 hasar vuruyorduk. Şimdi 1d8 artı Wisdom daha vuruyoruz. Çok sağlam hasar için Archer'ı seçebiliyorsunuz.
Diğer bir takım yıldızımız Chalice takım yıldızı. Bunu seçtiğiniz zaman da elinizde hayat veren bir kadeh oluşmuş oluyor. Slot harcayarak bir healing büyüsü yaptığınız zaman kendinize ya da bir başkasına 30 feet içindeki 1d8 artı Wisdom modifier'iniz kadar daha heal verebiliyorsunuz. İyileştirme gücünüz artmış oluyor böylece.
Bir de Dragon var arkadaşlar. Dragon'da da tabii ki de bir ejderha yıldız takım yıldızı sizin üzerinizde beliriyor veya siz kendiniz buna dönüşüyorsunuz. Bunu yaptığınız zaman Intelligence Wisdom checklerinizde ya da Constitution Saving Throw'larınız da, ama bu Constitution Saving Throw'larınız sadece büyüleri korumak için olan Constitution Saving Throw'larınız olabiliyor. Bunları attığınızda 9'dan düşük bir zar gelirse otomatik olarak 10 sayılıyor. Yani minimum zarınız artık sizin için her zaman 10.
10. Güzelmiş. Konsantrasyonumuzu kaybetmemizi aynen kolaylaştırıyor.
Acayip zor oluyor.
6. seviyede Cosmic Omen diye bir özelliğiniz aktif oluyor. Long Rest'te bir zar atıyorsunuz. Bu çift gelirse reaksiyonunuzu kullanarak 30 feet içindeki bir yaratığın D20 testine D6 ekstra zar verebiliyorsunuz. Eğer ki attığınız zar tek gelirse D20 testi yapan 30 feet içinde görebildiğiniz bir yaratığın zarından D6 çıkartabiliyorsunuz. Bunu reaksiyonunuz olarak yapabiliyorsunuz ve bu reaksiyonunuzu da Wisdom Modifier'ınız kadar tekrarlayabiliyorsunuz. Bir sonraki gün yani Long Rest'te bir tekrar zar attığınızda gelen zara göre tekrardan bunu gün içerisinde gerçekleştirebiliyorsunuz.
10. seviyede de Twinkling Constellations özelliği açılıyor. Starry Form'daki Archer ve Chalice'deki gelen 1d8 zar 2d8'e yükseliyor. Dragon seçerseniz de artık uçabiliyorsunuz. Uçma hızınız da 20 feet oluyor. Buna ek olarak siz Turunuzun başında Starry formunu, yani yıldız takımı formunuzu da değiştirebiliyorsunuz. Yani diyelim ki ilk başta başladınız, Archer'la hasar atıyordunuz. Baktınız ki arkadaşlarınız patır kütür çok fazla can kaybediyor. Hemen Chalice'e geçtiniz turunuzun başında. Bir healing büyüsü attınız. Daha fazla heal'lediniz. Bir sonraki tur geldi, hasara devam etmek istiyorsunuz. Tekrardan Archer'a döndünüz veya konsantrasyon için Dragon'a ihtiyacınız var falan. Durumsal olarak size Twinkling Constellations büyük bir avantaj sağlıyor yani.
Peki bir şey soracağım şimdi. En başta 3. seviyede bir Starry Form seçebiliyorduk ya. Bu seçtiğimiz form seçtiğimiz gibi mi gidiyor sürekli en başta?
Hı. Normalde evet. Seçtiğimiz gibi gidiyor sürekli.
Bonus aksiyonumu kullandım. Archer'sam her tur Archer gidiyor.
Eğer ki bonus action'ınla Wild Shape'ini harcamak istiyorsan tabii ki.
Tekrar baştan Starry Form'u değiştirirsem buna değiştirebiliyorum.
Evet, değiştirebiliyorsun.
Tamam.
Burada bedava değiştirebiliyorsun.
10. seviyeye geldiğimizde aynen bedava değiştirmek. Güzelmiş. Şimdi 14. seviyeye geldiğimizde de Full of Stars diye bir özelliğimiz aktif oluyor. Starry formumuz aktifken böyle yarı saydam gibi oluyoruz. Görünmez oluyor gibi oluyoruz ve slashing, piercing gibi damage'lara karşı resistance'ımız oluşuyor.
Hı. Biraz hayaletimsi gibi bir form yani aslında bu.
Aynen öyle.
Şimdi ben burada iki farklı karakter konsepti görüyorum. Birincisi dediğin gibi yıldız falı bakan bir karakter teyze falan. Bu biliyorum çoğu kişiye hoşuna gitmeyecek ama diğeri de benim diğer build'de yaptığım yıldızların altında kalıp da güç kazanan birisi. Bir druid olabilir. Yani yıldızlar elfler için çok değerli bir elf olabilir. Veya o build'de bir sürpriz bekleyen bir ırk var size, o olabilir. Genel olarak hasar olarak yüksek. Bunun üstüne bir de sizin druid'deki büyülerinizin getireceği hasarlar var. Konsantrasyon büyülerinizin özellikle. Ben bu druid'i gördüğüm zaman diğerlerinden önce oynarım diyorum. Ama o kadar güçlü ki diğer druidleri oynamam demiyorum açıkçası. Çok sevdiğim bu druid ama S diyemiyorum ne yazık ki. Ben buna da A diyorum, evet.
Ya şöyle, ben Circle of Land'e S tier vermiştim. Çünkü her seçtiğiniz toprak türüne ait başka başka büyüleri vardı. Ve bence bu gerçekten S tier'lik bir subclass. Bu da fena değil aslında. Ben A plus'tan S tier vermek istiyorum buna da.
Peki.
Çünkü görseli çok güzel. Okey, evet, hasarlara vesaire iyileştirici özelliği de var. Güzel yetenekleri var bence.
Evet.
Bu özellikle Cosmic Omen de çok işe yarayabilir. 3-4 defa yapabiliyor çünkü bunu.
Cosmic Omen'i çok rahat bir şekilde masaya tarot kartlarınızı getirip o şekilde konuşabilirsiniz. Veya normal hani yıldız haritanıza danışıyorsanız, hani dediğim gibi karakter konseptiniz her neyse, yani bir Stone Giant Goliath da olabilirsiniz. Bu Goliath dediğim tablet taşıyorsa elinizde, <laughs> tabletinizi kırıp kırıldığı yere göre işte ha, bu tarafsa WoW, bu tarafsa işte iyi kötü falan gibi olabilir. Yeni tableti zaten yazabiliyorsun long rest'te, short rest'te falan. Yani her türlü konsept gider yani buna. O yüzden çok başarılı. Mesela niye Stone Giant? Çünkü hiç starları görmüyordum, yıldızları dağların arasında. Bir çıktım, büyülendim, artık onları takip ediyorum falan. Hani her türlü olabilir. Bütün bu bahsettiğimiz subclass'larla alakalı birçok konsept var. Siz peki hangi konsepti beğeniyorsunuz? Ne olabilir? Aşağı yazın ki bundan sonra gelen arkadaşlar da okusunlar.
Karakterleri belki oradan ilham alırlar, oynarlar ve biz de görürüz. Peki bizden bugünlük bu kadar. Videolara erken erişmek istiyorsanız Patreon'dan destek olabilirsiniz. Bize en iyi destek olmanın yolu da aşağıda yorum olarak paylaşmak ve arkadaşlarınızla paylaşmak. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.